Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG Mobile'de kutu açılımı yapıyoruz. Evet. Hemen shop'a girelim. BP ile açacağız. Şimdi bunlar değil. Dur. Önce sandıklara gidelim. Sandıklara gidelim. Klasik sandık değil. Ramazan'da değil. Burada malzeme sandığı da değildi. Askeri bizim açacağımız bu askeri sandık açıyoruz biz. Evet, ilk askeri sandığımızdan ne geliyor? Geçelim. Bunu geçeceğim. Tamam, yeniden diyelim. Buna geçelim. Buna geçelim. Güzel bir şey istiyoruz. Geç. BP'miz yeterli olmadı. Şimdi arkadaşlar şunları bir inceleyip alalım hemen hepsini. Hepsini aldı. Tamam. Tamam. Hemen. Şimdi arkadaşlar envanterimizden açacağız. Bakalım neler çıkmış. Bunu mı giyeyim? Ben bunu giyerim. Pantolon olarak zaten ben bunu giyerim. Bu daha güzel gözüküyor. Şimdi burada gördüğümüz gibi bunlarımız var. Şimdi 2 tane, 3 tane de burada kutumuz var arkadaşlar. Şimdi onları açacağım. Şu 8 tane şey yapabilseymişiz. Önce kötü olandan başlayalım. Kahraman sandığı. Tişört bende. Ne yapacaksın? Klasik sandık. Malzeme sandığı açalım. Bakalım ne gelecek. Gözlük. Güzel. Yok muymuş? Neyse arkadaşlar devam edelim. İnşallah videodayızdır. Videodaymışız, oh be. Korktum. Tamam. Önce şuradaki ödüllerimizi de alalım. Bunlardan da belki bir şeyler açabiliriz. Ses çok geliyor. Şunun sesini kısalım. Tamam. Tamam, bir buradan aldık şimdi. Eğlen ve dinlenden de alalım. Çok geliyor. Tamam. İyi, 0. Bir de olsun. Ödülleri takas edelim.
Ben bundan istiyorum. Aha, 4 tane verdi. Dur. Ödüllerle takasete gelelim. Bizim hangisinden alacaktık? Gümüş müydü ki o ya? Bakacağım arkadaşlar ona. Öyle alayım. Bakayım. Gümüşten 2 tane eksik. Kaç tane veriyor ki o? Hediyeye gel. Ödülleri takas et. Tam 2 tane veriyor gümüşten. Olur. Ver bakayım. Daha fazla şeyimiz oldu sandığımız. Envantere gelelim. Evet. Şöyle üç gözlüğümüzü de taktıralım ya. Bak bunu da ben şöyle bir gözlüğümüzü takalım. Önce kaskı çıkartalım da. Hoy, hiç güzel oldu. Heh. Şunu bir birleştir. Klasik kupon parçacığı. Tamam. 2 tane ondan oldu. Şimdi bunları kullanacağım. Hadi bismillah diyoruz. Açtım. Ne verdin? Tam yeniden de. Ama kötü oldu parçacık ya. Royal Pass atladık. Galiba. Ne verdi? Evet. 2 tane şey verdi. Tamam. Envanterimize girelim. Şunu kullanalım. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte bir tane de TDM atalım. Arenada. Ambarda oynayalım. Arena eğitimi, ambar. Ben ev alanında oynamayı seviyorum. İyi, iyi, iyi level kastım bu arada arkadaşlar. Tablet alalı birkaç gün oldu. Bir hafta falan olmuştur yani. Bir hafta değil de 5, 6, 7 gün olmuştur ya, bir hafta işte. Haydi yenelim takım ekibi. Bakayım bu arada şunu şuraya koyalım. 4 dakika, bir 5 dakika, 10 dakika sürer galiba videomuz. Hadi bakalım. Ne verdin elime? Onunla oynayacağım. Kötü bir şey değildir inşallah. Evet arkadaşlar, bir dakika, arkadan ses geliyor da. Hem M16 güzel oynarım. Ya yanına bir şey alacağım da. Onunla oynayacağım bu sefer yanında. Nerede? AKM değil. O da değil. M762 evet. Dur. 4x öyle değil. Şunu şöyle yap. Şunu da şuna koy. Tamam. Şunu. Buna lazer görüşü tak bakayım, öbürüne X tak. Bizim takımı öldürüyorlar. Gel. Ne yapıyorsun? Arkadan gelmiş.
Geldim. Okey. Bombaya öldün mü canım? Bomba al hemen. Öldü. Ama bakar mısınız ya? Lan oraya mı çık dedim? Dur bunu aç. Arkadaşlar kardeşimden ses geliyor. Özür dilerim. Hoppa. Üf, çok güzel oldu. Aa, yanlış adama sıktım. Kostümü de güzelmiş. Hem de bomba var ya. Ah, ölürsün. Salacağım. Oy. Nereye gitti o? Kasma yok değil mi arkadaşlar? Bana kasma olmadı. 11 kişi olmuş. Bence güzel, takımın neredeyse bütün hepsini ben vurmuşum. Ya ama olmuyor ki böyle. 12. Lan kör ya bizim adam. Al işte. Ya dönmüyor ki. O kadar zor dönmez. Döndürmez. Dönmez değil de. Kim mi çaldı? Bak. AM'si varmış.
Yuh. Sen PC'den mi oynuyorsun ki? Artık öl. Tüm takımda en iyi olan benim. Öl. Oha. Dur, 21 mermim var. Nerede abi? Çanta yok mu? Takım kötüydü. Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.